Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Meraklıyız T V'ye hoş geldiniz yeniden.
Ee, bugün sizlere bebeğimizin birinci yaş doğum günü hediyesi olan e, bisikletinden bahsedeceğiz.
Globber bisikletinden bahsedeceğiz. E, four in one olarak geçiyor bu. Yani bu bisikleti dört farklı, e, şekilde kullanabiliyorsunuz. E, şimdi bu ürünün teknik özelliklerinden başlayalım istersen.
Ee, öncelikle renginden bahsedelim. Dört farklı rengi bulunuyor. Şu an bizim elimizdeki olan kırmızı modeli. Ee, ve e, belirli periyot aylarla e, toplamda yirmi kiloya kadar taşıyabildiği söyleniyor teknik özelliklerinde. Fakat bence e, üç teker olduğundan dolayı e, yirmiden daha fazla taşıyabilir. yirmi beş kiloya kadar e, rahat bir şekilde taşıyabileceğini düşünüyorum.
Bu bisikleti on aydan beş yaşa kadar kullanabiliyorsunuz. E, farklı farklı kademelerde tabii bunu kullanabiliyorsunuz. E, şu şekilde söyleyebiliriz. Eğer bebek bisikleti kullanıyorsanız bunu on aydan, e, otuz altı aya kadar kullanabilirsiniz. E, ebeveyn kullanımlı bir bisiklet halinde kullanmak istiyorsanız eğer bunu, o zaman, e, on sekiz aydan otuz altı aya kadar önerilen bunlar tabii ki. Normal bisiklete, e, geçerseniz eğer o zaman yirmi dört ay ile otuz altı ay olarak öneriliyor. Denge bisikletine geçerseniz de iki yaş ile beş yaş arası önerilen, e, yaş aralıkları bunlardır.
Yani toplamda e, beş yaşına kadar kullanılabiliyor.
Evet, doğru. E, ama işte toplam, e, taşıma kapasitesi yirmi kilo olarak bahsediliyor ama senin de bahsettiğin gibi yani yaklaşık yirmi beş kiloya kadar taşır diye düşünüyoruz.
Yani evet, çünkü üç tekeri var. E, bu sonrasında e, azaltılabiliyor. iki teker haline dönüştürülebiliyor. Fakat e, üç tekerde zaten e, dengesi çok dengeli bir bisiklet olduğu için e, yirmi beş kiloya kadar, hatta belki de otuz kiloya kadar taşıyabileceğini düşünüyorum ben.
Evet.
Öncelikle görmüş olduğunuz e, görünüm ebeveyn sürüşünün e, ait olduğu görünüm. Burada tek el kullanım özelliği mevcut. E, arkadaki e, direksiyon, yani elimizle tuttuğumuz yerde e, ön tekerleri çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, çocuğunuz ileriki yaşlarında, ileriki aylarında e, ayaklarıyla ön tekeri hareket ettirecek bir pedal sistemine me- mevcut. Arka tarafında ise e, ayak freni mevcut. İki arka freni kilitler e, ve oldukça güvenli e, bir fren sistemi mevcut. Arka kısmında gölgeliği, tentesi mevcut.
Bu güneşliği U V ışınlarına karşı güzel bir koruması olan bir güneşlik.
Ee, daha sonra tabii ki de olmazsa olmaz emniyet kemerleri. Bunları yakın çekimde yapacağız. Sadece şöyle kolay açılır kapanır bir emniyet kemerinden bahsedebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda kurulumundan bahsedeyim sizlere. Ee, bisikletin ana gövdesi de oluşan parça e, budur ve bunun üzerine bütün e, parçaları monte edeceğiz. Öncelikle ön tekerden başlayabiliriz. Yani siz yine kitapçığa uyabilirsiniz. Ee, ve kitapçığa uymanızı tavsiye ederiz.
Şu an bu direksiyonun montajını yapmış olduk ön tekerle beraber. E, pedalları en son takacağımız için pedalları yan tarafa kaldırabiliriz. E, selesini takacağız. E, yükseklik ayarı yapılabiliyor. E, iki kademe şeklinde. E, arkası tek teker şeklinde e, kullanabilirsiniz. E, biraz sert bir şekilde bastırmak gerekiyor ama e, şu şekilde yuvalarına oturtmak suretiyle e, şöyle kalın bir tekerlek haline dönüşüyor. Bunlar dengeli bir şekilde olmak zorunda. Şu şekilde. Böyle yerden kuvvet alarak bastırıp e, takabiliyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Dönüş açısı da. Tek teker şeklinde dönüyor.
Pedalları takmadığımız zaman bu denge bisikleti konumuna gelmiş oluyor aslında.
Evet, bu daha ileriki e, aylarda, daha ileriki seviyelerde e, kullanım sağlayabilir.
Yani iki yaşla beş yaş arası kullanım modeli.
E, arkasını montaj, iki tekerlek şeklinde montaj edeceğim şimdi. Yine arka tekerleklerden başlayalım. Çok kolay bir e, kurulumu mevcut. Herhangi bir alet gerektirmez. Tamamen plastik parçaları e, yerine civata usulü sıkmaktan ibaret. Fren için arkada bir adet e, demirimiz var. Bunu taktıktan sonra diğer kısmını da takıyoruz. Ve buranın da montajını kolay bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Tamamen sıktığından emin oluyorum. Evet. Şu anda
Bisiklet konumuna geldi artık.
bisiklet konumuna geldi. Ee, ve ayağınızla bu iki pedala bastırınca e, frenleme moduna geçiyor. Kurulumu çok basit ve çok eğlenceli gerçekten. Hani istediğimiz moda getirebilmek e, bir iki dakikanızı alacaktır sizin de.
Bu şekilde koltuğumuzu yerleştirebiliyoruz. Ee, tabii emniyetli olabilmesi için biz yine de
Yine bu şekildeyken de aslında kullanım yapılabiliyor değil mi?
evet. Bu şekilde de e, kullanım yapılıyor dediğim gibi. Altta bir e, tekrar bir emniyet için çubuğumuz var. Bunu kapalı moduna alıyoruz. Şimdi daha sağlam görüldüğü üzere.
Hı hı.
Koltuğumuzu kilitlemek için alttaki çubuğu çevirebiliyoruz. Böyle daha sağlam bir şekilde e, sürüş pozisyonuna geçecektir. Yani iki üç emniyeti birden var e, bütün aparatların. İsterseniz ayaklarını takalım.
Daha küçük yaştaki kullanım sırasında ayakları tabii pedala yetişmediği için ayak koyma e, aparatı var bunun.
E, şöyle bir gösterecek olursak
Şu anda bizim çocuğumuz da pedal kısmını kullanamıyor. O yüzden biz şu an pedallı zaten kullanmıyoruz. Ayaklarını buraya yerleştiriyor yolculuk sırasında.
şurada bir basarak e, bunu oturtabiliyoruz ve aynı zamanda alttan koltuktaki gibi e, yine bir çevirme kısmı var. Bunu da çeviriyoruz. Ayaklarımız da geçmiş oldu. E, artık bütün, bütün parçaları toplayalım. E, şu şekilde geçecek pozisyonunda e, ayarlayacaksınız. Yani önce sağ bölümü e, çocuğun oturduğu şekilde sağ bölümü. Bunun da yine arkada çengelleri mevcut.
Tık tıkları. <laughs>
Gerçi çok rahat bir şekilde pozisyonu değiştirebiliyor. Onun için sıralama da aslında <laughs> bir bakıma önemli değil. Ee, bu sırada bu parçayı da takabilirsiniz. Burada da yine bir e, emniyet bölümleri mevcut. Bastırarak takıyorsunuz, bastırarak çekiyorsunuz.
Evet, şu anda sağlam oldu. Bunu buraya yerleştiriyorsunuz. İkisini bir, bir şekilde. Zaten üçüncü civata. Bu çok küçük bir civata. Ee, bunu da buraya sabitleyerek işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. yüzde seksen beş e, şu anda tamamlandı. E, dilerseniz pedallarını takabiliyorsunuz. Pedalları da yine e, emniyetli bir şekilde burada kilitleri mevcut. Sağa sola çevirerek e, kilitlerini ayarlayabiliyorsunuz. Tık sesini duyduktan sonra kemerini, e, kilidini kilitleyebilirsiniz. Son olarak en güzel yanlarından biri olan güneşliği. Güneşlik zaten.
Ve gerçekten güneşten çok koruyor. Yani şapka takmasam bile aslında fazla bir gölge yapıyor ve koruyor.
Evet. Şu anda en korunaklı e,
Haliyle bisikletimiz tamamlandı.
haliyle e, karşınızda.
Bebeklerimize iyi sürüşler dileriz. <laughs> Bugün sizlere Globber markasının four in one bisikletinden bahsettik.
Umarım keyif almışsınızdır, bilgilenmişsinizdir.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Bizleri desteklediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.
Hoşça kalın.